Arabayı alacağız geri ya yerine.
İhsanlı köyünde annemin köyü. Yangından dolayı İstanbul'daydım. Gelen ihbar üzerine, dedemin söylemesine üzerine köyü boşaltmalarına rağmen ben hemen bütün eşyalarımı toplayıp Kastamonu Araç İhsanlı köyüne desteğe yardıma geldim. Gelirken, yardım ederken, traktörümüzle su taşırken tankere, helikopterlere tekerim olduğu yerden çıktı. Ama biz durmadık, devam ettik, yılmadık. O şekilde itfaiyelerimize, helikopterlerimize sularımızı taşıdık. Yani Allah'ın bundan başka zeval vermesin. Tez zamanda sönmesini diliyoruz. Köyde bir ton canlımız var, hayvanlarımız var, kedilerimiz var, kurtumuz, burdumuz, böceğimiz, hepsimiz şu an yanıyor. Geceleri telef oluyor, seslerinden durulmuyor köylerde. İçeri girilmiyor. Her şey şu an tehlike altında. Aşağı kaçsak yangın rüzgarın etkisiyle aşağı doğru geliyor. Yani kaçacak yer kalmıyor. İhsanlı köy değil, Kastamonu, Karabük, Safranbolu, Şiringüney köyleri, Toprak Cuma tarafları da şu an cayır cayır yanıyor. Üç taraftan da bizi tehlikeler sardı şu an. Yani şu an dört bir tarafımızda yangınla mücadele etmeye çalışıyoruz. Yani şu an yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışıyoruz ama kısıtlı her şey imkanlarımız. İtfaiyeler için derelerden su çekmek için motor yapmaya çalışıyoruz ama motorlarımız yetmiyor. Bozuluyor, arıza yapıyor, yanıyor motorları. Abi o an hiçbir şey zaten insanın gözü kararıyor. Yani her şey hayvanlar için, köyümüz için, devletimiz yani kendimizi kurtarmak için hiçbir şey aklımıza gelemiyor yani. O an gözümüz karardı, bastık gittik yani. Yani hiç durmadan o şekilde devam ettik. İtfaiyelerimize, helikopterlerimize yardım edebilmek için bu şekilde tekerleğimiz olmadığı üzerinde, jantın üzerinde durmadık. Tam gaz devam ettik yardım edebilmek için. Ben jant lastiğimi alırım ama bu yanan yerler böyle kolay kolay yerine gelmez. Çünkü bir ağacın yetişmesi yıllar, nesiller, nesiller alıyor. Bunlar belki de kaç nesilden gelme. Yani şu an çok kötü bir durumdayız.